Herkese God of War'dan bir kez daha selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. En son bir cadıyla karşılaşmıştık. Domuz vurduktan sonra bizim oğlan. Ve o domuzu illa yaşatacağım diye tutturmuştu ablam. Biz de sırtımıza, daha doğrusu kucağımıza taşıyarak gelmiştik evine kadar. Şimdi bize bitki toplatıyor.
I like her. I mean, she lives under a turtle.
Atreus da burada.
You are too open with her. We do not know if she can be trusted.
Evet. Doğru bu arada.
She hasn't tried to kill us.
Yet.
Doğru bu arada. Kratos tabi deneyimli bu konuda. Biraz da bizim geçmişimize yönelik fikirleri vardı hanımefendinin. Bizden bir çiçek istemişti. Beyaz bir çiçek istemişti. Neredeydi o? Dur. Şunlar neymiş? Balık mı onlar? Ha, balıkmış bunlar. Abla domuzu yaşatıyorsun ama balıklar gitti. <laughs> Peki. Bizden bir şeyler istedi o ama dur bakayım ya. Şöyle. Ha, bunlar. Tamam. Beyaz dediğini hatırlıyorum. Bu. Yetiyor mu? Bir tane yetiyor mu? Bu ne? Bak burada bir şey var ha. Bu bir şey yalnız. Onu söyleyeyim. Sonra açılacak bir şey. Atreus'un yanına mı dön? Tamam, gidelim. Atreus nerede? Burada. Boy. Buldun mu? <laughs> Koparamadı.
Would this help?
Koçum benim. Düşürdü tabii en son bunu.
I dropped it?
When you were chasing the animal.
Ya.
What's wrong with me?
Biraz heyecanlısın be oğlum.
If I lost it, then
You did lose it.
He. Ya. Biraz kendine gel o yüzden koçum.
I'll take better care of it from now on.
Bence de Kratos'un şeysi doğru bir mırıldanış. Cadının yanına dön. Şuradan girebilir miyim ya? Oho, buradan giremezmişim. Gel Atreus. Oradan değil. Buradanmış giriş. Bakalım şimdi hayvanı kurtarabilecek miyiz? Ver bakalım. Ben koca bir şeyi toplamıştım ya. Çiçek toplamıştım.
Exactly what I need.
So he's gonna live?
Yes.
Ha, iyi bari.
Then we are leaving.
Wait.
Bence de o zaman biz gideriz yani.
Not without thanks.
Aa.
You want solitude?
O ne öyle?
This mark will hide you from those who might make your journey difficult.
Kimden bahsediyor acaba?
Luina.
Bizi bir işaret koydu. Abla. Heh.
Luina. Hemele. There's a shortcut below the house that leads safely out of these woods.
Oho.
Follow this path down, then head towards daylight.
Sağ olasın ablam, vallahi iyi oldu bu.
Will we see you again?
As much or as little as you like. Now get out of here.
Come, boy.
Koçum Kratos be. Çok karizmatik.
This underground passage should put you back on your path to the mountain.
Cadının
Just use the boat. Wait, and take this.
ormanında hayatta kal diye şey.
You can use it to orient yourself and navigate the world.
Achievement geldi. Cadının pusulası.
It will always steer you towards your goals.
Aa, biz daha tutorial'ı bitiremedik mi ya bu oyunda?
I see a boat!
Şu ne? Bir dakika. O ne ya, bir dakika. Siz kimsiniz arkadaşlar? Sen bir şey atacaksın bana. Dur. Ya atma işte şu zehrini ya.
Night. Mom used to tell me about them. Didn't think they were actually real.
Nightmare.
Değişik.
Yeah. They give people nightmares. Or they are nightmares. I don't remember which.
Bunu kırabiliyor muyum? Bunun vakti gelecek bence. Orada bir şeyler var çünkü. Bunun vakti şu an değil gibi. Burada ne varmış? Burada da bir şeyler var. Aa, merhaba, hoş geldin. Evet. Aa, rün bulmam gerekiyor. Bir dakika. Şurada bir tane olabilir. Yok, buradan olmaz. Buradan gidemeyeceğiz. Mi?
Isn't that heavy?
Bize değil.
Doesn't seem heavy.
Bize çok heavy olmaz koçum. Şunu bir lootlayalım. Bayağı bir loot seviyorum ben, evet. <laughs> Öyle bir gerçek var. Bunu peki dümdüz yürütelim bakalım. Harbi ağırdır bu arada. Sütunlara bakarsak çok sağlam bir şey olması lazım.
Do not touch the water.
Why?
Do you know what is under the surface?
No. It's pitch black.
Then do not touch the water.
Buradan sonra nasıl olacak bu? Sonrası pek yok gibi şu anda. Allah Allah. Tamam bir dakika. Ben bir yukarı bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Bu suyu bu bir bilemedim. Nereye ne yapmam gerektiğini bilemedim açıkçası şu anda. Atreus bir ipucu ver bakayım oğlum. Dur. 60 metrede bir şeyler var. Hemen pusuladan gidelim. Bu ne mesela? Şu büyülü gibi olan şey. Şurayı aç peki. Bu sandığı aç bakalım. Buradan iyi bir şey çıkacak sanırım. Yoğunlaştırılmış can tılsımı, sıradan tılsım. Bir sağlık artışı kazan. Görüntüle bakayım. Kuşan madem. Peki. Bununla bu bir olmuyor galiba ama yok. Çözemedim. Sana zırh mı geldi gene? Ha yok, pardon. Bunu şey yapmıştık değil mi? Doğru. Yeteneklerde yeni bir şeyler var. Ok hasarını ve yakın dövüşünü arttırır. Pençe yayın atış hızını arttırır. Tamam, ikisini de açabiliyorum. Bunların ikisini de açayım da ama bir dakika. Bak 200 250 250'şer puanmış. Onları bir alalım. Bunlar biraz puan istiyor. Tamam, bunlar 1-2 dursun. Kalkana da bu arada.
Okey. Tamam. Bunları da geliştiririz daha sonra da. Benim gideceğim yön burası mı gerçekten?
Over there!
Oğlum dur bakayım, sen bir gittin oraya da. Hemen gitmeyeydin iyiydi. Bir dakika, biz buradan geldik. Buraya baktım. Buradan gidemiyorum. Bence biz buraya daha sonra döneceğiz. Bir şekilde. Nasılını bilmiyorum ama. Hop. Evet, biz tekne sürmeye alışığız.
Now we'll get to the mountain quick.
Ama
I just can't believe I'm here, doing all this. There was a time I thought I'd never leave our woods, or even my own beds.
You are not to blame for your sickness.
Oh, I know. I guess I'm just saying. This is great.
neyse, tamam. Devam ediyorum, artık oradaki lootlar kalacak. Mecbur. Pusula işaretini takip ederek göreve ulaş. Yani dümdüz takip edeceğiz burayı, belli. Çok da şey bir şey gelmeyecektir. Gün ışığına da çıktık zaten. Ablamızın dediği.
There's the mountain. Look how close we are.
We flow into seawater.
How do you know?
Do you not smell it?
If that smells the sea, the sea stinks.
Heh. Denizin kokusunu beğenmedi bizim oğlan. Bize burada birileri saldırmaz herhalde, değil mi ya?
Look at that. It's Thor.
Thor, god of thunder.
Thor mu?
That's right.
Aa.
I never thought you listened when Mother spoke of the gods.
I seldom did. Did she speak of one who could feel no pain?
Oh, that sounds like Baldur.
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 An Aesir god, son of Odin and Frigg.
And Odin is king.
That's right. Why do you ask? Okay. What is that? Is that a wall? Made out of... What are those? Don't answer that.
Şurada bir ışık var da ona doğru gideceğim birazdan. Buna bir bakmak istiyorum. Hop, balık atladı önümüzden ha.
I think I see something. Just sitting there in the middle of a lake.
Aynen öyle. Parıldayan heykeli inceleyelim. Bir şey hissetmeyen Tanrı'yı sordu Kratos Atreus'a, annesi bir şey söyledi mi diye. Çünkü bizim kapımızı çalan adam ben bunların hiçbirini hissetmiyorum demişti.
I see runes there, in his chest.
Biz onu
Can't quite make it out.
İndirirken diyeyim. <laughs> Bak bakalım evlat bir neymiş bu.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water. Awaken again the cradle of the world. What? Throw our weapons into the water? Guess that won't be a problem for you.
Geri çağırabiliyoruz diye.
Are you gonna do it?
Galiba yapacağız.
The axe did not return.
Gelmedi ama bir şeyler oluyor. Hoppa. Ne oluyor böyle? Bir şeyler hareket ediyor orada.
Hang on, boy!
Okay!
Tutun evlat.
What is this?
Bu ne abi? Hoppa, bir şey geldi.
It's the world serpent!
Dünya yılanı. Bizi yemez diye umuyorum. <laughs> Yani. Aha, geri geldi.
Stay calm, boy!
I am! This is great!
Yeme bizi, yeme bizi.
It speaks?
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
I don't know!
Bizi bir yere getirdi o.
That was amazing!
Oo. Bir şey diyeceğim. Bizi bir yere getirdi abi.
Wait, there's a shipwreck way over there. See that? And there's a statue of Thor. Except I can see a lot more of him now.
The water dropped, and the serpent rose.
Evet.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see? And there's the mountain. Look it. That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
Biz buradan oraya...
It was all just under the surface.
Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag.
Evet. Doğru dedin de.
We're going to the dock first, right? We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
You know of that serpent?
He's one of the giants. He's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
An exaggeration.
Aha.
I don't know. Looked pretty big to me.
Aha, burada şey var. Sandık var. Loot. <laughs> Sandık demek loot demek. Ben de loot sevdiğime göre Ona bir şey yapmak isterim yani. Şimdi Allah. Dur, olmadı. Biraz daha hızlı davranmam lazım. Tamam, bir dakika. Bu ne? Şunu al bakayım. Evlat.
It's some kind of rod. Maybe a map? Oh! Maybe a treasure map!
Hı. Bir de şuna yaptık mı sandığımız açıldı. Tamam. Ben aceleci davranıyormuşum. Bir kademe çevirerek yetmiyormuş. Aha, gene elma. İdun elması. Tamam, güzel. Biriktiririz bunu, sorun değil de. Burada bir şey var. Onu da almak istiyorum ben. O da bununla mı alınıyor? Bunu mu şey yapmam lazım? Hı.
Nightmare!
Nightmare mi? Nerede?
Fire incoming!
Oğlum bir durun lan. Ben bunu nasıl yaptım ya? Bir dakika. Oğlum ateş et bakayım. Buna da ateş et. Tamam.
Not bad, right?
You must learn efficiency, boy.
İyiyiz de şuraya çıkmanın bir yolu var mıdır? Bir yerlerden çıkılıyordur ama nasıl olduğu tartışılır. Ben nasıl yaptım o az önce hareketi ya? Bu değil de. Ha böyle. Ha tamam, anladım. Anladım. L1'e basınca sol alttaki şeylerim açılıyor. Runik hareketlerim. Sanıyorum.
Böyle yapıyormuşum. Tamam. Okey. Değişik bir şey. Öğrenmiş olalım da bulunsun cebimizde. Ona göre bir şeyler düşünürüz. O zaman ben artık şeye gidiyorum. Bak bak bak. Dünya yılanına bak nasıl duruyor orada.
That's some statue. Who built it, you think?
I do not know.
Şunu bir gezelim ya. Ama herhalde şey yapamıyoruz. Tamam. Peki şuraya gidebiliyor muyum?
Oh, good. I was hoping we might explore a little.
Aynen.
When we wish to continue our journey, we know to return here.
Ne dedi? Bir daha döner miyiz mi dedi? Dönemez miyiz mi dedi ya da. Yeni tekne rıhtımı bulundu. Nerede?
The world serpent's even over here. I told you he's big.
O reis buraya kadar uzanmış. Ben buralara yanaşamıyorum. Mu? Bir şey açıldı ama ne açıldı bilmiyorum. Yeni tekne rıhtımı diyorsun da ben onu göremiyorum. Bunu kırdık. He bak burada varmış bir tane. Bunu gördüm. Yanaş bakalım buraya. Kratos. Bak burada birinin bayrağı var ha. Ölüm adası. Hoppala. Nerelere geldik ya? Ya bakayım. Şuraya çık bakalım. Bize ne kazandıracak bilmiyorum ama.
Hey, look. A torch.
A torch is built with wood. That is a brazier.
A brazier. Looks like there's something written on it. Want me to read it?
Evet. Bundan bir tane daha vardı ama ben bunu kaçırdım.
Kveikja.
Daha geride bir yerde. O ne lan?
Focus up, boy!
Allah. Neredesin sen? Çok güzel, ikisini birden.
Glad that's over.
Well fought, you two.
Sen kimsin abicim?
What is that? You're dead?
You're very perceptive and reckless.
Göl ruhu.
Take caution when lighting these braziers. Seidr and Hellwalkers will swarm to the flames like moths. I assume we have you to thank for Freeing us from a watery grave.
Allah Allah.
Us?
Other spirits. The Lake of Nine is full of them.
Ha.
Most are able to move on from this realm. But we, lucky few, are stuck here in Midgard until our affairs are in order. Perhaps you can help them as well.
We have no desire to help you, Spirit.
Ah, but you already have.
Yaptık mı ya?
I only wished to see the sky again. Farewell.
Ha, böyle bir şey çıktı bir de, öyle mi? Menüde gören görüntüle bakayım. Becerikli savaşçı sapı. Aa, şeye sap geldi. İyi. Bir baltaya sap <laughs> olmuş oldu. Tamam, kötü bir şakaydı, kabul. Abiye yardım edince bir şeyler şey olmuş oldu.
Oh, he disappeared.
Come, let us not be distracted.
Peki. Buradan buraya atlayamıyoruz. O gemiye gidemeyiz herhalde. He, bak şurada sanırım bir tane şey var. Rıhtım dediği şeyden var. Rıhtım diye hani park ettiğimiz şeyden var. Bunu açamıyorum yalnız. O bir tık sıkıntı benim için. Neyse. Bakarız ona daha sonra. Sorun değil. Keşfetmeyi sevdim açıkçası burada. Kendince ufak çaplı bir açık dünya, bir sandbox içinde bir keşfedilebilir
So, I guess we should keep an eye out for other spirits.
What did I say about distractions?
yer yapmış.
But it sounds like they needed help.
They are spirits, boy. Dead things. They have no needs, only wants.
It feels wrong to ignore them.
You will get over these feelings.
Mom would have wanted to help them.
What was that, boy?
Nothing.
I thought as much.
Şurada parlayan bir şey var. Ona bakmak istediğim için sırf bu kadar uğraştım da. Buraya yanaşabilirim gibi sanki. Evet. Yanaş bakalım Kratos. Şuradaki ne bu? Allah seni ne yapmasın. <laughs> Bence bu normaldir. Bu kadar. Umarım kayıt almıştır. Heh. Tamam, direkt geri kaçacağız. Ona dokunduktan sonra. Anlaşıldı. Şuraları bir yıkalım da bir dövüşecek yer açalım değil mi kendimize?
Tamam. Bu ne?
Well, worth a shot.
Ha, yakmaya mı çalıştın sen onu? O zaman peki bir dakika bu.
I don't know these runes. If we find a cipher, I bet I could figure it out.
Bir şifre bulursak çözerim kesin. Oğlum çekil önümden. Dokunup kaçacağım, kaçacağım. Oo, iki tane geldiniz bir de. Bir şeyler yaptım ama çok bir faydası olduğunu söyleyemeyeceğim. Allah. İki tane gelmeseler çok iyiydi de. Bunlar da bir tık erken kapışmış olabilir miyim? Atreus, Allah. Atreus. Allah, adamlar bana tek atıyor şu anda. Bunlar çok fenaymış ya. Bir kere daha denemek istiyorum ama biraz zor. Tek gelseler, yani tek tek gelseler sorun olmayacak gerçekten ama çok kendime güvenmiyorum çünkü şurada gerçi basabileceğim bir can ama can da basamıyorum, adamlar tek atıyor.
Yeah. Well, worth a shot.
Ona da şey yaptım. Buna da bak bakalım. Evlat.
I don't know these runes. If we find a cipher, I bet I could figure it out.
Tamam, biraz biraz açtık buraları. Tamam. Bir daha kapışacağım. Hazır mıyız? Son bir tur deniyorum.
Almost there! I don't think so!
Yok, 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 tamam. Bunlar şu an değil bence ya. Buraya bir yerde geri döneriz herhalde diye düşünüyorum. Şu an bunun şeyi şu an değil ya. Çünkü tek atıyorlar. Hani iki darbede falan indiriyor olsa eyvallah diyeceğim ama yok. Bunun olayı şu anda değil. Biz köprümüze çıkalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Açıkçası. O şeyin olayı henüz değil. Buralarda da bir şeyler var. Sanki. Bakalım biz nereyi görmüştük? Burayı görmüştük değil mi? Aynen. Yanaş koçum Kratos.
How long do you think this has been here?
Güzel.
A very long time.
Tapınağı ve köprüyü incele. Bak güzel bir kare oldu. Burada bence bir duralım. Hatta bir sonraki bölüm kaldığımız yerden maceramıza devam edelim. Bu köprüyü incelemeye.